Herkese merhaba arkadaşlar, ben Darmstadt Minecraft'ta Egg Wars yani yumurta savaşlarının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Volvor Ot var. Evet.
Wolverine var. Evet, hoş geldinler.
<laughs> Hoş ben bunu benim demem gerekmiyor muydu?
Aslında bu soruyu senin aynen.
Aynen yani birazcık beklesen.
Ama işte insan böyle ne bileyim bir garip oluyor abi.
Ya bu arkadaş şimdi bak gülüyor ama direkt şeye sapmış demirlere. Niye böyle cimriler var ya?
Salan çocuğu. Çık lan şuradan.
Ama level 2 yapmış yani, o da bir şey. Neyse. Şimdi o zaman dur, ben birazcık blok alıp direkt ortaya yol yap. Yok, ortaya yol yapmayayım. Ben kit seçmeyi unuttum kanka gene ya.
Kanka Allah senin belanı vermeye ya. Neyse o zaman birimiz ortaya yol yapıversin kanka.
Aynen.
Mesela o yumurtayı öyle kapla bak.
Aynen ben yumurtayı öyle...
İyi hatırlıyorum. Bak iyi iş yaptın yani. Her neyse ben ortaya mı gideyim, ne yapayım? Hı?
Ortaya gitmek için yeterli demirim varsa git tabi. Ben yumurtayı kaplayacağım şimdiden. Ben Ahmet'e de soruyorum bu soruyu, sana da sorayım Hakan. Bu köylülerin burnu neden bu kadar büyük?
Ne? Neyle ne?
Köylülerin burnu neden bu kadar büyük?
Kanka şincik. İnsanlar arası genel bir mutasyon olduğu için işte gerek teknik gerek mentaliteden o tür şeyler olabiliyor yani hani.
Ha diyorsun yani.
Günümüzde olabiliyor hani.
Ama benim de iki tane gözüm farklı yani. O da farklı.
Ne?
Benim bir gözüm yeşil, bir gözüm kırmızı.
Kanka neyse <laughs> bir şey diyecektim de <laughs> demeyeceğim. Şöyle ortaya gidiyorum ben kanka.
Aga cinsel bir şey olduğunu tahmin edebiliyorum hemen bak.
Umarım. Ne?
Yanlışlıkla iki pantolon aldım, Allah kahretsin. Neyse sorun değil, sana veririm. Hop. Yeterli bloğun var mı? Dur hemen elması açsak süper olur kanka, tamamdır ben geliyorum senin arkandan.
Ortaya gittim sayılır.
Şöyle hop. Umarım arkadaşlar gününüz güzel geçiyordur. Okul falan durumunuz iyidir diye umuyorum.
Kanka eleman var la kanka.
Ha tamam kanka geliyorum ben, sen merak etme. Yeter ki düşmemeye çalış. Benim deri setim, kılıcım falan da var. Senin kılıcın var mı yanında?
Ay iyi lan, öldür o elemanı kanka ya. Hadi lan ne kır bu?
Oha lan! Kanka çok fena vurdu.
Öldün mü?
Evet aşağı düşürdü beni. Ya hack değildi galiba, bilmiyorum ya, ben fazla tıklayamadım.
Ya of.
Daha yeni bilgisayara oturduğum için ellerim buz gibi şu anda, hiç şey yani oynayacak gibi değilim.
Ya bu muhabbeti yapma bana ya. Ya yapma o muhabbeti bana ya.
Neden? Kanka.
Bilgisayarım soğuk, oynayamıyorum.
Kanka bilgisayarım kasıyor, oynayamıyorum. Yok harbiden yani yeni oturunca öyle oluyor. Yani alışmak uzun süre birazcık bilgisayara.
Ama garip geliyor ya. Oğlum oha oha. Kanka adam gidiyor lan.
Nereye, kim nereye gidiyor?
Lan adam geldi.
Lan kaşara bak, sen kimin adasındasın? Yeşil osurmuş bir de, görüyor musun kanka? Yeşil yeşil şeyler çıkıyor poposundan.
Abi ya.
Pislik seni. Kanka onu acil yok etmemiz lazım bu arada, söyleyeyim ben.
Evet sıkıntı.
Oğlum dur, onun yol yaptığı ya adadan kendi odasındaki yumurtayı kırayım mı kanka? İpnelik.
Kanka o gitmedi mi şimdi şu an? Ne oldu? Nereye gitti o?
Kanka. Onun yaptığı yoldan kendi adasındaki yumurtayı kırmaya çalışacağım.
Mantıklı kanka. Aa, bize biri geliyor.
Kanka sen adayı sana bırakıyorum kanka, koruman lazım lütfen. Ben adamların yumurtasının yanına geldim, hemen kırıyorum, <laughs> yumurtalarını kıracağım adamın Hakan.
Öldüm abi. Abi öldüm.
Aa, aha. Ana kırılmadı, bu oluyor ya bazen bu taşlarda ya, egg varsa.
Gitti abi, yumurta gitti yumurta.
Ha kırdım ya adamların yumurtasını.
Heh, düşürdük aşağı tamam.
Tamam sorun yok değil mi? Ben kırmızıları yok ediyorum kanka.
Bir anda gidiyordu yumurta ya.
Kırmızılar oyundan sildik. Tamamdır bak. Aha öldürdüm lan kanka.
Oğlum az daha gidiyordu yumurta.
Oha. İki kırmızı kestim, tamamdır.
Kanka.
Kırmızılar bitti bitecek.
Kanka az daha yumurta gidiyordu. Bak az daha gidiyordu, yüreğim ağzıma geldi.
Harbiden ha. Aynen son zamanda kurtarmışsın baksana. Oğlum insan blokla kapatır bari. Neyse. Bu arada arkadaşlar şu anda videoya like attığınızı hissediyorum. Lütfen 2 saniye ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğeniyorsanız yani. Videoyu beğenerek beni çok mutlu edersiniz. Bu okul gününde moral olarak yani. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Şimdi dur.
Yani gençler şimdi okullar açıldı vesaire falan fistan.
Yani biz her gün zar zor video yüklemeye çalışıyoruz yani.
Yani zar zor video yüklemenin yanında bir de bu moraller pert yani ciddi derecede. Çünkü izlenmeler falan hepsi yerlerde. Okulların açılmasından mütevellit. Tabi bunlar bir iki hafta düzelir ama işte insanın morali bozuluyor hani böyle şeyler olunca.
Aynen yani insanın gene morali bozuluyor. Siz de like atarak eğer izliyorsanız tabii ki.
Siz de yani aynen moral verin. Oğlum Diamond şey nerede lan? Heh, şuradaymış.
Kanka kırmızı geliyor lan. Oğlum sen kendini ne sanıyorsun? Aa bizim sarı uçurdu adam, aynen adam I believe I can fly oldu. Tamam kanka ben kendime bir taş kılıç alayım.
Only. Kanka Ahmet'le ben Işık Savaşları çekmiştim ya, orada bir tane <laughs> On You diye bir tane şey yapmıştım, montaj yapmıştım, gördün mü?
Hayır ne oldu ki?
Ha, iyi neyse tamam. Kanka Ahmet ben şimdi yolda yürüyorum.
Hı. Hı-hı.
Tam koşu yoluma bir ok attı kanka. Böyle bir tane bir ok geliyor geliyor geliyor, bir vuruyor beni. <laughs> Tam ateşte teslim oluyor.
Aha, neye uğradığını şaşırdım böyle tam 12'den.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bizim elması açmışlar mı bu arada?
Fena alıyordu ya.
Dur ben 5 tane aldım da gene bir gidip bir bakayım.
Ben açtım ben açtım ben açtım.
Açtın mı kanka, süper o zaman tamam. Geri gitsem mi acaba? Birazcık ortada item kasalım.
Bizde bir tane hacker var kanka takımda.
Harbiden mi? O güzel.
Ha,
<laughs> Diyecek mi? Benim takımımdaysa bir şey demeyeceğim yalnız. Ama yaptı gene de ipnelik yani. Hacklerden her zaman nefret ederim.
aynen.
Yani hack kullanmayın arkadaşlar. Hackleri sadece ezik ezik oynamayı bilmeyen geri zekalılar kullanır hack'im.
Evet doğru bir şey değil abicim yani. Yani kanka öyle, aynen öyle yani.
Hı hı. Yep yep. Dur şu altınları da alayım.
Ben gideyim bir kazma yapam kanka kendime ya.
Abi şu an var ya arkadaşlar öyle bir stresliyim ki yani anlatılacak gibi değil.
Adam geliyor lan bize kanka. Adam geliyor. Dur dur şerefsizin çocuğu.
Ha harbiden mi? Ama şu morlu arkadaşı da ben bir öldüreyim.
Sana girdi lan.
Kanka benim şu anda hem tarih ödevim hem İngilizce ödevim hem de matematik ödevim var.
Ha güzel. Kanka daha iki...
Günde combo combo sokuyorlar yani.
He gerçi senin...
Ben okula bu arada arkadaşlar 3 haftadır gidiyorum.
Kanka sizin okulda ödev veriyorlar mı ya?
Aga bizim adayı coşturuyorlar. Bizim adayı coşturuyorlar Hakan.
Evet.
Kanka dur hemen geldim ben. İyi misin?
Aa düştü bir aşağı da genç.
Adamlar Batman'lik yapıyor. Baksana havadan tavadan dalıp saldırıyorlar.
Kanka vallahi bayağı sıfır sıkıntı. Neyse dur ben gidiyorum şeye. Diğer adalara.
Tamamdır süper. Sen de onlar yokken bak onların adasına gidebilirsin Hakan bak.
Bir tane eleman var ama şurada o inşallah. Heh, tamam.
Dikkat et.
Bye bye.
Tamamdır ben demir seti aldım kendime hemen hemen.
Şeker.
Giy şunları.
Demir set. Ne?
Demir set aldım.
Ne?
Ne dedin sen?
Dedim ki ben demir set aldım. Ama bu adam hala zorluyor kanka. Bunlar bizim adamımızı sökecekler galiba. Ama bizim bir adam o kalmış, hepsini tarıyor yani. Şu an kaç tane takım var?
Kanka ben yeşilleri kırdım kanka valla.
Bayağı bir takım var gene. Yeşilleri kırdı mı? Helalsin kanka. Süper. Süper.
Öldürdüm bir tane de. Hatta ama yeşillerde daha eleman var.
Tamam, onları silsek oyundan iyi olacak da bu maviler beni uyuz etti bak şu kardeşim. Ananın blok konulmuyor zaten bazı yerlere. Of çok sinir oldum. Blok da kırılmıyor Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl gitmiş buraya ya? Sen gel bakayım buraya.
Peşimde bir yeşil eleman var. Salan çocuğu düştü aşağı.
Kanka bu beni uçurmazsa iyi olacak. Ça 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 ça. Ha öldürdüm, tamamdır kanka. Mavilerden kurtulduk, güzel.
Kanka korktum ya böyle. Ulan dedim Ender dedim bak ölürsen dedim ağzını burnunu kırarım dedim. Neyse Ender.
Kanka sarılar biz sarıyız değil mi? Yok biz portakal rengiyiz.
Yok portakal rengi aynen. Aman Ender portakal rengi diyor ya.
<laughs> Portakal rengi. Turuncu diyemiyoruz, portakal rengi.
Allah.
Okuldan alışmışım hep öyle diyorum ya.
Nasıl yani?
Hı?
Nasıl yani?
Türkiye'deyken hep portakal rengi diyorlardı.
Aha.
Çünkü orange. Orange portakal demek İngilizce.
Nasıl?
Basmayın.
Yalan, külliyen yalan. Orange demek turuncu demek.
Vallahi vallahi yalan söylemiyorum ben hiç. Şimdi kanka dur, mavi takımlar birazcık riskli geliyor bana.
Açık.
Pembeler. Pembeler yok oldu oyundan, tamamdır, güzel. Şimdi aslında dur, pembelerden şeye gidebiliriz. Mavi takıma doğru. Mavi takıma gidersek zaten adamları otomatikmen yok ederiz. Bu arada da güzelmiş lan, adam böyle buzlu muzlu bir şeyler yapıyor. Güzel. Ana bu bizim takımdan değilmiş lan, ben de. Ulan neyse.
Oğlum Diamond level attırmamız lazım bizim ya.
Kızı Türk Hava Yolları'na yolladım, sorun yok. Dur şimdi hepsini şunları da alalım.
Ne
Pembeler elması açmış mı acaba? Kanka maviler falan. Adam çıplak geliyor bir de. Sen beni çıplak mı kesebileceksin kardeş? Sen beni çıplak mı kesebileceksin? Ha? Blok da koyuyor etrafa. Lan ne garip bir varlıksın sen ya dostum. Dur şu elmasları da alalım. 10 elmasım olur. Kendime elmas kılıç alayım o zaman ben ya. Yay mı alsam ya da? Yay alayım değil mi kanka? Yay daha iyi.
Kanka yani ya bilmiyorum yani sen bilirsin.
O adamlar bir de obsidyenle kapatmış ha.
Neyi daha iyi sen?
Oğlum bu hangi renk lan benim bulunduğum şu anda? Kanka sadece mavilerle kaldık bu arada.
Bakayım ben. Nerede sen?
Ben pembe renkteyim.
Ha. Pembe mi? Pembe gitmiş ki oğlum. Pembe ne alaka?
İşte pembe renkte, pembe renkte öyle dolanıyorum yani, anlatabiliyor muyum?
Hmm. O zaman bizim Diamond'dan bir kazma yapmamız şart diyorsun.
Bu kanka bu mavileri falan kesiyorum ben.
Dur o zaman 3 tane gold'da yapılıyor lan Diamond'dan kazma. Allah Allah, dur ben gideyim yapayım hemen. Sana bana. He Ender.
Kanka maviler bana yardırıyor yalnız, yardıma gelsen iyi olacak.
Geleceğim de işte bu da kazma falan vesaire işleri biraz uzun sürebilir. Sen beni orada bekle.
Adamı göremiyorum ya.
Aha kazma.
Tamam tamam, güzel güzel. Ben burayı ele geçirdim zaten ya. Gelip gelip kesiyorum hepsini tek tek. Bir de şu elmas kılıcı bir alırsam daha hızlı süper olacak.
Ha, iyi, iyi.
Adamlar gelmiyorken hemen hop bir elmas kılıç, süper, tamamdır. Bir tane de kafalık alayım kendime elmas.
Oğlum 10 tane gold muydu ya bu? Uf Allah'ım.
Kendime yay alacaktım.
Ben 3 tane gold sanıyorum abicim ya.
Neyse dur yayı bekleyeyim ya ya da. Zincir kask alırım, aynı şey oluyor. Golden Apple'ın falan da var mı? Unutma bak onu almayı.
Yok kanka.
Hah güzel o zaman. Süper.
Şöyle bir dakika, bir 5 tane daha gold. 3 hadi 5 hadi ya.
Gold'ları da al.
Tamamdır. Güzel ilerliyor. Sadece maviler kaldı. Aha, onların da yumurtası gitmiş kanka. Onlar da GG oluyor galiba.
Kanka aa bitiyor lan oyun.
Aynen aynen. Dur o zaman ben direkt şey...
Ne kadar da tatlı bir oyun oldu bu ya.
Aynen aynen, çok iyi, hızlı oyun oldu.
Şey diyeceğim, sen neredesin şu an, mavilerin adasında mısın?
Kanka 19 golden apple'ım var. Ben yardırıyorum onları şimdi. Elmas kılıcım falan da var. Zaten kesersek hepsini bitiyor oyun.
Hmm.
Adamların yumurtası da yok zaten. Dostlar yumurtan mı yok? Hadi yiyorsa gel bakayım. Senin yumurtan yok dostum. Ben setimi kaybederim ama sen hayatını kaybedersin.
Kanka kesiyorum.
Kanka adamla aynı anda düştük ama yani onunla, yani o adam artık geri doğamayacak ama ben doğabileceğim. O yüzden sorun yok yani.
Şimdi o mavilerin adasını merak ettim ben. Nerede abi?
Mavilerden 3 kişi kaldı kanka. Bak pembelere doğru git, adamları bulursun.
Tamam. Pembelere doğru gideyim.
Aynen tamamdır. Diamond hızlı geliyor zaten.
Pembe şu kırmızı var şurada. Pembe ne tarafta ki?
Ha? Dur ben kendime bir demir chestplate alayım.
Pembe ne tarafta?
Kanka pembeden işte maviye gideceksin, anlatabiliyor muyum?
Pembe ne tarafta işte?
Onlara yol var çünkü. Pembe ortaya gitsen görürsün kanka.
Hmm.
Uç ortayı hemen görmen lazım.
Aa, ben şu taraftan gidiyorum.
Tamamdır süper. Oğlum köpek gibi elmas çıkıyor lan.
Maviden 3 tane eleman kalmış.
Lan bari demir setin neden hepsini alıyorsun kardeş? Ne kadar cimriler var bu oyunda ya. Siz niye bu kadar cimrisiniz kardeş?
Sorma.
Şimdi abi dur şu Golden Apple'ı alayım kendime iki tane. Bu arada arkadaşlar daha önce ben Hakan'la yani en az 10 kere video çekmeyi denemişimdir yani ama hiçbirinde ne oyunu kazanamadık, teknik sorunlar oldu. Hiçbir şekilde hiçbirini yükleyemedim yani. <laughs> Bakalım bu video. Yani bu oyunu kazanabilecek miyiz? Bunu da kazanamazsam yani gerçekten kendimi mıncıklayacağım. Mıncıklasam bile bunu göremeyeceksiniz.
Kanka öyle şeyler yapma ya.
Kanka yani göremeyecekler ki mıncıklasam bile. Değil mi?
Olsun, yapma sen öyle şeyler ya. Allah.
Yani niye kendimi mıncıklayayım değil mi?
Yapma. Ortaya bir mavi eleman geliyor. Al onu abicim.
Kanka ben yalnız ortada değilim, uzağım birazcık da söyleyeyim.
Ben şöyle bir diyorsun.
Yes. Kanka ben blok almadım yanıma, alsam mıydım? Dur alayım blokta. Tamam ben geliyorum hemen ya sana doğru. Bu cimri bütün elmasları çökmüş kendi yiyor. Haram olsun elmaslar sana.
Koy verdin gittin beni.
Şöyle hop 3'e de aldım.
Koy verdin git.
Kanka ben sana doğru geliyorum hemen.
Ortada bir eleman var, onu al.
Koşuyorum koşuyorum. Tamamdır, ortadakini mi alayım? Okey. Zaten onu öldürünce o GG direkt. O yüzden onun ölümüne dalacağım. Gel buraya dostum.
Abi ben öldüm ya. Uf.
Harbiden mi? Adamlar güçlü mü bari, demir set mi?
He ya. Yok ya. Deri setler hepsi.
Kanka adamın biri lagger, o nasıl bir lag lan öyle? Neyse onu da öldürdüm. Bir tane kaldı kanka galiba mavilerden.
O da beni öldürün işte.
Ya, hava yere mi düşürdü seni?
Yo aynen, yo aynen aynen.
Yere düşürmedi kanka, aşağı düşürdü. Yere nasıl düşürsün de bu güzel taktik yapıyor.
Allah senin ya. Abi çık git. Çık git şuradan, vallahi gözüm görmesin dersine.
Seni hayattan düşüyorum Hakan. Abi adama vuramıyorum. Adam ölümüne yukarı doğru çıkıyor da nereye çıkıyor anlamadım. Aga ne işsiz lan bu adam, fanteziler yapıyor ama. Yo ana kurtulmuş lan, buradaymış.
Blok blok koyuyor değil mi? Şerefsizin elemanı ya.
Aynen aynen, full blok koyuyor.
Kanka <laughs> tecavüz.
Selam.
Ta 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 ta.
Oha.
Kanka.
Lan bizim base'e gidiyor salan.
Öldürme Hakan, vurma vurma. Oha lan, uçurdun, Türk Hava Yolları'na yolladın adamı.
Oha.
Bak kaşar gibi blok koyuyor ya. Aga leş gibi uyuz oldum. Aa böyle popona yersin elmas kılıcı. Hah böyle ölürsün işte. Neyse arkadaşlar, bir Egg Wars yani yumurta savaşları videomuzun da sonuna geldik. Eğer Hakan'ın kanalına abone değilseniz açıklama kısmından kendi kanalına ulaşabilirsiniz. Ona da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve...
Bye bye.